Çok heyecanlıyım. Böyle bir ders çalışma taktiğiniz var mı? Ben hayatımdaki en kaba, gerçekten en kaba Pandora çalışanları kesinlikle Özdilek'teki müşteri hizmetlerini aradım ve orada genel müdürlüğe bile haber vereceğini ve kendisi de çok üzgün olduğunu söyledi. Yine mini bir markalardan gelenler yapıyoruz. Herkese merhaba. Arkadaşlar saat bugün tarih 11 Şubat ve saat 7:44. Derse gitmemeyi bile düşündüm. O kadar uykum var ki yarınki section'ına girecektim. Ama sonra dedim ki dur, bu dönem böyle bitmez, hadi kalk. Ve kalktım ve ölüyorum, acilen kahve ihtiyacım var. Umarım gidebilirim okula ve uykusuzluktan ölmem. <laughs> Dersten çıktım, şimdi 3-4 saat sonra karşınızdayım. Şu an saat 12:19. Diğer dersim için okulda kalmam gerek. Çünkü hoca bir tane ödev vermişti. Bir film izlememiz gerekiyordu. Ben bunu maalesef dün akşam hatırladım arkadaşlar. Ama neyse ki derslerimin arasında 3 saat olduğu için, 3-4 saat olduğu için o filmi izleyebilirim. Şimdi filmi izleyeceğim. Filmin ismi Spare Parts. Bilgisayarımı yanımda getirmiştim, kulaklığım yanımda. Her şey yanımda. Tek yapmam gereken Student Center'a gitmek ve oturmak ve filmi izlemek. Filmi izledim ve özellikle eğer lisedeyseniz ve hayatınıza dair ciddi anlamda bir umudunuz yoksa kesinlikle izlemeniz gereken bir film. Umudunuz yoksa demek biraz olmadı sanki. Yani demek istediğim şey, kendinizi yararsız hissediyorsanız ya da gelecekle ilgili herhangi bir kaygınız varsa, kendinize çok fazla inanmıyorsanız ve böyle bir umuda ihtiyacınız varsa kesinlikle izlemeniz gereken bir film. Gerçek hayattan esinlenmiş bu arada. Yani tamamen hatta gerçek hayata göre çekilmiş. Bu arada biz de şu an bitirme projesi üstünde çalışacağız bu dönem. Hatta ekibimiz oluşturuldu ve yakında başlayacağız. Ben bitirme projesine başlarken böyle bir filmi izlemem de çok işime yaradı. Çünkü onlar da bir proje üzerinde çalışıyorlar zaten. Çok fazla bahsetmek istemiyorum. Tek söylemek istediğim şey, bu filmi izleyin. Arkadaşlar bugün 12... Neden ayı söyleyemiyorum ya? Gerçekten çok sıkıldım. 12 Şubat. Dün de aslında vlog çektim. Onu birleştirdim mi bugün ne bilmiyorum ama büyük ihtimalle birleştireceğim. Bu arada burun çizgilerime, yani burnunuzda böyle fondötenler ayrışır ve pütür pütür durur ya. Durmayan tek fondöten şu an benim elimde olan L'Oreal'in True Match'i. Bunu söyleyeyim dedim çünkü burnunda şu ayrışma olduğu zaman eminim ki siz de benim gibi nefret ediyorsunuz. Onu yaşamadığım bir fondöten olarak aklınızda bulunsun L'Oreal True Match. Şunu size göstermedim. Bakın o dediğim posterleri astım. Avengers ve One Punch Man gerçekten çok tatlı oldular. Devamı da gelecek tabii ki, bu kadar kalmayacak. Ve oda turunu yaptığım günde göstermiş olurum. Bugün arkadaşlar çok hızlı konuşmaya çalışıyorum çünkü okul için evden <laughs> çıkmam gerek. Bugün bayağı takılardan konuşacağız diyebilirim. Pandora bilekliklerimi Pandora'ya vermem gerekiyor. Çünkü bunların yıllık bakımı oluyor arkadaşlar. Gümüş oldukları için bazı yerlerinde kararmalar olabiliyor. Ne kadar süper iyi baksanız da. Yani ben duşa falan asla onlarla girmiyorum. Ama yine de kararma problemi oluyor. Ama onlar yıllık bakımda bayağı güzel bir halde size geri geliyor. Ben geçen sene de yıllık bakıma göndermiştim. Bu kutularının içinde yanımda taşıyacağım. Bileğime takmayacağım, vereceğim diye. Bakın demek istediğim şey Mesela şunun kenarına bakın. Böyle ufak kararmalar oluyor. Hayatımda ilk kez gerçek bir yüzük <laughs> aldım. Hayatımda ilk kez gerçek bir yüzük aldım derken bence yanlış bir şey söylüyor değilim. Çünkü evet, yani genelde aldığım yüzükler böyle H&M, Accessorize, işte böyle daha imitasyon gibi geçecek yüzüklerdi. Ama bu sefer cidden kendime Swarovski'den efsane bir yüzük aldım arkadaşlar. Aslında itiraf etmeliyim ki bu yüzüğün alınmasında kesinlikle Ariana'nın Seven Rings şarkısının bir payı var. Seven Rings şarkısı Ariana'nın gerçek hayatından ilham alarak yazdığı bir şarkı ve şarkının hikayesini Twitter'da paylaşmıştı. Ben de size hızlıca özetleyeceğim. Ariana bir gün Tiffany'ye gidiyor. Tiffany çok lüks bir mağaza. 6 arkadaşıyla beraber Tiffany'ye giriyorlar. Ve daha sonra Tiffany'de ikram edilen şampanyalarla Ariana ve arkadaşları tamamen sarhoş oluyor. Ve Ariana bir anda hepsine, kendine ve 6 arkadaşına yüzük hediye ediyor ve eminim ki oradan milyon dolarlarla ayrılmıştır <laughs> yani kesinlikle. Çünkü zaten çok pahalı bir marka. 7 tane birden almak bir anda böyle hani evet hepsini alıyorum. Ve daha sonra şarkı ortaya çıkıyor. Şarkıyı da kesinlikle dinleyin eğer dinlemediyseniz. Seven Rings. Erkek rapçilerin sürekli aldığı şeylerle övündüğünü, ne kadar pahalı hayatlar yaşadıklarıyla övündüğünü görürsünüz. Bunu kadınlardan bir tek Ariana yapıyor. Çok eğlenceli bir şarkı ve aynı zamanda iyi hissediyor. Yani diyor ki beğendim ve aldım. Zaten şarkının nakaratı da böyle beğendim ve aldım. Ya böyle çok tatlı, çok tatlı bir şarkı. Ben de bunun üstüne aklımda hep vardı zaten yüzük almak ve kendime aldım. Videoda göstereceğim diye story'de paylaşmadım. Şimdi bunu <laughs> yapar yapmaz, video yayınlar yayınlamaz arkada Seven Rings çalarken bu yüzüğü <laughs> göstereceğim. Tam bir fanım ya. Gerçekten bir şarkı bana 400 TL'lik yüzük aldırdı. Evet, bu tarz yerlerde sertifikasıyla geliyor ve 2 yıl boyunca mesela Swarovski'de öyleymiş. Herhangi bir zarar gelirse yüzüğe, mesela bir taşı düşerse, herhangi bir şey olursa yenisiyle değişiyorlar 2 yıl boyunca. O yüzden sertifikalarınızı saklamayı tabii ki de unutmayın. Benim aldığım yüzük ilginizi çekerse benimkinin fiyatı 350 liraydı. Çok heyecanlıyım. Şunun şekerliğine bakın. Bir kurdele şeklinde bir yüzük ve bu Sevgililer Günü koleksiyonu için üretilmiş. Çok tatlı bir bilekliği de vardı. Ama ben genelde böyle yüzükleri, kolyeleri, hiçbir şeyi uyumlu takmıyorum. O yüzden uyumlu bilekliğini almadım ama o da çok güzeldi. Ya bunu alacaktım ya onu. Ama daha sonra yüzükte karar kıldım. Elimde de bu şekilde görünüyor. Of, çok şeker. Ve bu yüzüğün en sevdiğim yanı çok günlük olarak kullanılabilecek olması. Evet, hani çok taşlı ama yine de fiyonk bence günlük bir hava katıyor ona. Bu hafta markalardan gelenler bu kadar birikti. Eğer vaktim olursa okuldan dönüşte bunları sizinle açarım diye düşünüyorum. Şimdi ben hızlıca çantamı yapacağım. Okul çantamı. Ve acilen okula gideceğim. Dersim bitti ve ilk hafta olmasına rağmen o kadar çok konu birikti ki video bittikten sonra eve gidip ders çalışacağım. Böyle bir ders çalışma taktiğiniz var mı? Ben derse girdiğimde rastgele bir deftere not alıyorum.
Ve akşam eve gittiğimde derslerimi tekrar etmem gerekiyor. Çünkü asıl deftere geçiriyorum. Ya bunu yapmazsam cidden çalışmıyorum günlük. O yüzden böyle bir şey buldum. Sizin bir ipucunuz varsa benimle paylaşın. Çünkü iki kez yazmak çok zor oluyor. <laughs> Çok sıkıcı oluyor aslında. Yani başka bir çalışma yöntemini buna tercih ederdim. Ama şu ana kadar en yararlısı bu. Şimdi bilekliklerimi teslim edip acilen eve gitmek istiyorum. Bakalım kaç günde bu arada bilekliği geri verecekler. Çünkü geçen sene sanırım bir hafta falandı. Buraya geldim, şimdi Özdilek'te yaptıracağım ben. Çünkü hafta sonu Kanyon'daki Pandora'ya sormuştum ama onlar çok yeni oldukları için temizleme makine, temizleme cihazı, temizleme ürünleri yokmuş. O yüzden ben de Özdilek'e geldim. Arkadaşlar hayatımdaki en kaba, gerçekten en kaba Pandora çalışanları kesinlikle Özdilek'teki Pandora'da. İnanılmaz saygısız konuşuyorlardı, çok garip konuşuyorlardı ve sadece temizleme kitini satmaya çalışıyorlardı. Ben zaten haftalık, aylık bakımını yapıyorum. Yıllık olanı için artık elimden gelmeyecek lekeler var ve onları yıllık bakıma göndermem gerekiyor ve hiçbir Pandora'da daha önce böyle bir sorun yaşamamış olmama rağmen Özdilek Park'taki Pandora'da yaşıyorum. Çalışanları inanılmaz kaba. Israrla o kiti satmaya çalışıyorlar ve diyorum ki ben zaten bakımını yapıyorum. Çok kötü durumdaki bileklikleri alıyoruz şu an, dediler ki öyle bir şey yok. Her Pandora bileklik sahibinin bir yıl sonra bakıma verme hakkı vardır. Ve ben de başka bir Pandora'ya gideceğim. Büyük ihtimalle Forum İstanbul Pandora'ya. Çünkü oradaki çalışanlar gerçekten her zaman çok tatlı oluyor. Gerçekten hayatımda ilk kez böyle bir şey söylüyorum. Asla, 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 asla şuraya gitmeyin diyecek biri <laughs> değilim. Ama Özdilek Pandora'ya lütfen gitmeyin. Onun yerine bir sürü farklı güzel Pandora'lar var gerçekten. Gerçekten bugünün böyle biteceğini hayal etmemiştim. Yaşadığım olaydan sonra ben gerçekten şoka girdim arkadaşlar. Yani böyle bir tavır ve olay beklemiyordum. O yüzden ben de müşteri hizmetlerini aradım ve orada gerçekten çok tatlı biriyle telefonda konuştum ve bana e-mail atmamı söyledi. Yaşadığım olayın saçmalığına o da gerçekten inanamadı. Nasıl böyle bir şey başıma gelebiliyor? Genel müdürlüğe bile haber vereceğini sadece ona mail atmamı söyledi ve kendisi de çok üzgün olduğunu söyledi. Ve inanılmaz tatlı biriydi ve ben böyle tatlı kişilerin zaten orada çalışmasına alışığım. Şu ana kadar gittiğim her ülkedeki, her şehirdeki çalışanlar inanılmaz tatlıydı. Hep çok yardımsever, çok mutlu ve çok kibarlardı. O yüzden ilk kez bu kadar kötü bir olay yaşadım ve bu kadar sevdiğim bir markada bu kadar kötü bir olay yaşadığım için. Ya size tam olarak detayları anlatmadım sanırım ama o an gerçekten çok sinirliydim ve anlatacak bir şey yok zaten. Kısaca kötü davranıldı ve yıllık bakıma ihtiyacınız yok gibi şeyler söylendi. Bariz bir şekilde olmuş olmasına rağmen, kararmalar olmuş olmasına rağmen sadece üşeniyorlar mıydı, yapmak istemiyorlar mıydı hiçbir şekilde bir fikrim yok. Evde bakım yapıyor olmama rağmen sadece bakım kiti satmaya çalışıyorlardı. <laughs> Her neyse, bu negatif olaydan daha fazla bahsetmek istemiyorum. Onun yerine şimdi yine mini bir markalardan gelenler yapıyoruz. Bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 tane paket var. Aslında bunları biriktirip bir video mu yapsam ama böyle ara ara vloglarda göstermeyi daha çok seviyorum. Ama siz bir adet video olarak mı seviyorsunuz bilmiyorum. Bana yazın. Ona göre ben de çekerim. Belki biriktiririm. Hayatın hızına yetiş. Acil durumlar için Garnier kömürlü soyulabilen maskeyle ahında siyah noktalara siyah bir nokta koy. <laughs> Burada bakın, siyah noktalar için acil durum butonu var.
Çok şeker değil mi? Wow, açıldı. <laughs> Çok tatlı bir sunum. Ve içinden siyah nokta karşıtı soyulabilen maske çıkıyor. Çok teşekkür ederim. Edding'in gönderilerini çok seviyorum. Yılbaşında o kadar tatlı bir şekilde göndermişlerdi ki böyle içinden kurabiyeler falan çıkmıştı. Çok çok bebişti gerçekten. İnanmıyorum, içinden yine <laughs> çikolata çıkıyor. Aa, bardak boyama biliyorum. Ben bir festivalde Edding standında böyle bir etkinliğe katılmıştım. Orada böyle bardakların üstünü boyuyorduk gerçekten. Daha sonra evde fırına vermemizi söylüyorlardı bardağı böyle belirli bir derecede. Böylece boyalar hani sabitlenmiş oluyor. Gerçekten çok tatlı bir şey. Aa evet, bakın <laughs> aynı şeyden bahsediyor onlar da. 160 derecede 25 dakika fırınlayınız yazıyor. Bu da o zaman bardak diye tahmin ediyorum. Evet. <laughs> Çok şekerler. Sevgililer Günü'nde sevdiğinize özel bir hediye hazırlayın. <gasps> Çok mantıklı. Siz de öyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Güzel bir fikir oldu bu. Gerçekten. Hem de son dakika fikri gibi bir bardak ve kalem yetiyor. Bir de fırınınızın olması güzel ve pratik bir hediye. Bunu sevdim. Bu aslında gönderilmedi. Gliss'in etkinliğine gittiğimde verilmişti. O videoda bir şampuandan bahsediliyordu hatırlıyorsanız. 5 kullanımda tamamen onarılmış saçlar vaat ediyor ve makas yok. Bunu savunuyor. Yani artık hani saçlarınızı kestirmenize gerek yok. Saçlarınız onarılacak 5 yıkamada. Böyle bir seri çıkarmışlar. Çok merak ediyorum. Benim şampuanlara ilgim çok büyük. Şu an ama bir şampuan zaten deniyorum. O şampuan bittikten sonra bu şampuanları da denemek istiyorum. Siz kullandınız mı? Siz nasıl hissediyorsunuz bunlarla alakalı? Ve Urban Care'in bir gönderisi var. Urban Care'in paketini böyle açıyor gibi oldum. Sonra dedim ki videoda açayım. O yüzden içindekini ben de bilmiyorum. Watsons Güzellik ve Bakım Ödülleri'nde 3 kategoride aday olmuş Urban Care ve o yüzden aday olan ürünlerini göndermiş. Bu yılın en iyi şampuan adayı. Bu biyotin ve kafein içeriyor arkadaşlar. Ben bu seriyi zaten şu an kullanıyorum. Yeni denediğim seri oydu. Bunu bir de diğer şampuanlı kullanıyorum. Bu peeling şampuan. Bu haftada bir kullanın yazıyor. Aynen, haftada bir duşta saç diplerine masaj yaparak uygulanır. Ben de buna dikkat ediyorum. Gerçekten içinde parçalar var ve tam olarak cildimize nasıl peeling yapıyorsak kafa derimize o şekilde peeling yapıyor. Şu an ben 2 haftadır falan kullanıyorum. Şu an beğeniyor gibiyim. Uzamayı gördüğümde de 2 hafta tabii aşırı kısa bir süre bunun için. Size yorumlarımı paylaşacağım. Ama kokusu çok güzel. Bu hissi çok güzel. Bu arada bu dehşet köpürüyor. Çok az almanız yetiyor. Çünkü ben bir kez yanlışlıkla çok almıştım ve çok fena köpürmüştü. Çok seviyorum bunu gerçekten şu ana kadar. Umarım ileride de daha çok severim. Yılın en iyi kuru şampuan adayıymış. It's So High. Ben aslında kuru şampuan çok fazla kullanmıyorum. Sürekli her gün saçımı yıkıyorum. Ama buna ara vermem gerektiğinin farkındayım. O yüzden kuru şampuan kullanmayı denemek istiyorum. Ve yılın en iyi saç bakım ödülü adayı da. Ben şu an başka bir şey kullanıyorum duştan sonra. Ama o bittiğinde de buna geçmek isterim. Urban Care'ı ben çok seviyorum. Saç şekillendirmede şampuanları şu ana kadar hep çok hoşuma gitti. Çok memnun kaldım.
Çok teşekkür ederim gönderileri için. L'Oreal'den bir tane paket gelmişti bugün. Kirpik güçlendirici serum. Burada önce sonra da var. Kendim de denemeyi çok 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 isterim. Sabah ve akşam serumu alt ve üst kirpiklere dipten uca uygulayın. Bunu cidden rutinime katacağım. Daha önce hiç bu tarz bir ürün kullanmadım. Ama çok fazla maskara sürüyorum. O yüzden böyle bir bakıma hayır demem. Ve Paradise maskara. Bunu da ben çok severek kullanıyorum. L'Oreal'e de çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz saç kurutma makinesi yazın. <laughs> Gerçekten saç kurutma makinesi yazın. Çünkü bana en yakın şey şu an saç kurutma makinesi. Masamın ne kadar dağınık olduğunu şu an tahmin etmişsinizdir. Son videolarda cümlelerimiz hep çok saçma oluyor. Bunu çok seviyorum, kelimelerimiz. Siz bu hafta hiç garip bir olay yaşadınız mı? Ya da böyle sinirlerinizi bozan. Öyle bir şeyler yaşadıysanız <laughs> herhangi bir konuda aşağı yorumlara yazın bence. Ben anlatıyorum, siz anlatmıyorsunuz. Siz de anlatın. Böyle birbirimizin garip olaylarını paylaşan bir ekip olalım bence. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. En çok hangi videoları beğeniyorsanız o tarzda çekmeye çalışıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Siz her şeyimi bunu çok iyi biliyorsunuz ve bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere.
And for that I say thank you. Next, next, thank you. Next, next, thank you. Next.